Merhabalar, Erameta Gayrimenkul Broker'ı Mehmet Yapraklı ben. Bugün İstanbul il sınırında Kocaeli Gebze Kadıllı bölgesinden muhteşem bir çiftlikten sesleniyorum. Şimdi bu çiftliği birlikte gezelim. Buyurun. Çiftliğimiz sekiz bin üç yüz metrekare arsa alanına sahip ve çiftliğimizin içinde on odalı dört yüz yetmiş metrekarelik muhteşem bir villamız var. Bunun dışında yüz otuz metrekarelik bir müştemilatımız, beş yüz metrekare kapalı alana sahip bir köpek otelimiz mevcut. Emsallerine az rastlanan bu muhteşem çiftlikle ilgili detaylar için lütfen beni arayın.